Merhaba, bu videomuzda size 5. kol faaliyeti hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Detaylara yer verdikçe sizler de bu faaliyetlerin etkilerini farkında olmadan da çevrenizde gözlemlediğiniz hissine varacaksınız. 5. kol faaliyeti nedir sorusuna en kısa yoldan verilecek cevap şudur. 5. kol faaliyeti, bilgisiz bir gençlik, sadakatsiz bireyler, fizyolojik ve psikolojik açıdan rahatsız bir toplum yaratmayı amaçlayan bir yapının faaliyetleridir denilebilir. Şimdi konunun detaylarına geçelim. 5. kol faaliyeti nedir? 5. kol, fiili müdahale ile ele geçirilemeyeceği düşünülen bir kitlenin ya da devletin propaganda, casusluk, sabotaj ya da terör yoluyla manevi etkiye maruz bırakmak suretiyle müdahaleye uygun hale getirilmesidir ya da fiili savaş esnasında savaşı daha kolay kazanmak için yapılan her türlü manevi yıkıcı çalışmadır. Beşinci kol kavramı ilk kez General Franco tarafından 1936-1939 İspanya İç Savaşı sırasında söylenmiştir. Generalin orduları Madrid'e dört koldan saldırdıkları sırada 5. kol görevindeki Madrid içerisinde bulunan generalin istihbarat yetkilileri şehirde bir ayaklanma çıkarmış ve Madrid'in düşmesine yardımcı olmuşlardır. Bu terim daha sonra İkinci Dünya Savaşı sırasında yaygın bir şekilde kullanılmıştır. Özellikle Sovyetler Birliği'nin ve müttefiklerin Nazi Almanyası ve diğer eksen devletlerine karşı yürüttüğü propaganda, casusluk ve sabotaj faaliyetleri 5. kol faaliyetleri olarak adlandırılmıştır. Günümüzde 5. kol terimi genellikle içsel tehditlerle mücadelede kullanılır. Terörizm, siber saldırılar, casusluk ve diğer benzer faaliyetlerle ilişkilendirilir. Beşinci kol faaliyetleri genellikle sivil toplumda veya düşmanın içinde bulunan gruplar aracılığıyla gerçekleştirilir. Bu faaliyetler genellikle şu yöntemlerden bir veya birkaçını içerebilir. 1. Casusluk ve istihbarat toplama. Düşmanın savunma planlarını, askeri hareketlerini veya stratejik bilgilerini elde etmek için casuslar kullanılır. 2. Sabotaj ve terörizm. Altyapıya ve savunma sistemlerine zarar vermek için sabotaj eylemleri gerçekleştirilir. Terör saldırıları ise sivil halkı korkutarak düzeni bozmaya yöneliktir.
3. Propaganda ve psikolojik savaş. Yalan haberler yayarak toplumu kışkırtmak, düşmanın propagandasını yaymak veya düşmanı kötülemek gibi psikolojik savaş yöntemleri kullanılır. 4. Sosyal ve ekonomik manipülasyon. Ekonomik krizler yaratmak veya sosyal huzursuzluklar çıkarmak gibi yöntemlerle halkın memnuniyetsizliğini arttırmak amaçlanır. 5. İç isyana destek verme. Mevcut hükümete karşı iç isyanları desteklemek veya organize etmek için finansal, askeri veya lojistik destek sağlanabilir. Bu tür faaliyetler hedef ülkenin iç istikrarını bozmak ve düşmanın işgal veya hakimiyetini kolaylaştırmak için planlanır ve yürütülür. Kimler bu faaliyetlerde kullanılır? Çöpçüden devlet başkanına kadar herkes 5. Kol için faaliyet gösterebilir. 5. Kolun çalışanları şunlardır. 1. Özel olarak yetiştirilmişler. Bunlar 5. Kol Teşkilatı'nın en değerli çalışanlarıdır. Ekibin beynini oluştururlar. 2. Bilim zümresi, sanatçılar, film yıldızları. Bu kişiler daimi görevli olmayan, daha çok tek ya da birkaç görev için ülkeye sokulan şahıslardır. Yardım adıyla iyicil maskeleri takarak hedef ülkenin içine kadar girerler. Ülke halkı onları birer melek gibi görür. Maskenin ardındaki gerçek yüzü fark ettiğinde ise çoktan iş işten geçmiş olur. 3. Yerli unsurlar. Bunlar çoğunlukla ayrı bir ideolojiyi benimsemiş, devlet otoritesine aykırı hareket edenler ya da devletin yaptıklarından hoşlanmayanlardır. Bunların bir kısmı bu faaliyetlerin farkında değildir. 4. Çıkarcı kesim. Bu kişiler çıkarları için parayla satın alınır ve her türlü işte kullanılabilirler. Maalesef bu tür insana her ülkede rastlamak mümkündür. 5. Hiç bilmeyerek alet olanlar. Her ülkede bu tür faaliyetleri farkında olmadan destekleyen çok sayıda insan da bulunur. Çünkü bu faaliyetler öyle iyicil maskelerle yapılır ki bunları fark etmek neredeyse imkansızdır. Böylece çok sayıda insan maalesef bu faaliyetleri farkında olmadan desteklemiş olur.
6. Geçmişi kirli ve karanlık politikacılar. Geçmişi pis ve karanlık olan politikacılar desteklenir, devletin başına getirilir. Daha sonra o politikacılar o ülke aleyhine her türlü işlerde kullanılır. Aksi davranışlar yapmaya kalktığında kirli işlerinin açığa çıkartılması tehdidi ile karşılaşır. Bu yöntem ile birçok ülke maalesef sömürülmektedir. Çevreye baktığımızda bilgisiz bir gençlik, sadakatsiz bireyler, fizyolojik ve psikolojik açıdan rahatsız bir toplum görüyor musunuz? Ne dersiniz? Ülkemizde de 5. kol faaliyetine maruz kalıyor muyuz? Yorumlarda bunu belirtirseniz seviniriz. Bir başka önemli konuda buluşmak üzere, hoşça kalın.